Asel senin araban nerede anneciğim? Nerede? Nerede? Hii, ay araban kendi kendine geliyor anneciğim, kaç kaç, seni ezmesin, kaç. Yavaş yavaş. Yola gitme. Asel araba gitti. Asel ne yapacağız? Araban gitti anneciğim.
Asel arabanın üstü düştü.
Hii, araban kırıldı Asel. Annem. Ne olacak şimdi? Tak anneciğim tak bakalım, takılıyor mu tak. E kırıldı anneciğim araba, ne yapacağız? E sensiz de gidiyor bu, bozuldu herhalde. Ne yapacağız babası?
Takarız onu ya, çıkmıştır yerinden çıkmıştır değil mi kızım?
Aa tak anneciğim. Asel oraya gitme anneciğim, su var. Hii, düşersin sonra, geç bak arabana bak anneciğim, araban gidiyor.
Bir tane daha gazımız var.
Ne? Ne oldu?
Ha buradaymış, tamam.
Asel anneciğim, baba arabanı iyice kırdı. Daha çok kırıyor.
Heh.
Ne oldu?
Asel senin araban buraya çıkıyor mu?
Asel yardım et, it anneciğim it. İttir ittir ittir. Aa sen yokken bu araba nasıl gidiyor ya Asel ya? Nasıl gidiyor anneciğim? İttir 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 anneciğim.
Gel sen gel.
Ama yürü, koşma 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 yürü.
Koşma yavaş.
Yavaş anneciğim.
Asel bak şimdi araban gelsin mi?
Dur bakayım, bakalım nasıl geliyormuş araba. Bakalım. Aa gidiyor. Asel araba gidiyor. Yavaş yavaş geliyor geliyor. Bak bak nasıl geliyor, bak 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 bak. Aa. Senin bu araban da hep kaza yapıyor ama anneciğim ya. Kaldı orada Asel. Ne oldu? Sinirlendi.
Asel çekici mi çağıracağız?
Çek. <laughs> Asel gidiyor. Tut anneciğim. Tut tut gidiyor.
Tamam çık oradan.
Git geliyor geliyor. Ay benim renkli renkli şekerlerim var. Turuncu şekerim, mavi şekerim, pembe şekerim, kırmızı şekerim. Şimdi bunların hepsini ben yiyeceğim ama ilk bir şarkı söyleyelim. Kırmızı şeker, kırmızı şeker nerede? Hii, yine mi ya? Ben bu sahneyi hatırlıyorum ama ya. Asel ya, yine mi alacaksın? Hii, aldı şekerimi arkadaşlar. Bak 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 nasıl alıyor şekerimi.
Neyse arkadaşlar, benim zaten 3 tane daha şekerim var. Turuncu şeker, turuncu şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. İnanmıyorum, bir ses geliyor. Yine mi geliyor Asel acaba? Hii! Asel yine mi geliyor acaba? İnanmıyorum orada. Gelme, gelme, alma şekerlerimi. Benim şekerlerim bunlar. Turuncu şeker, turuncu şeker neredesin? Turuncu şeker, turuncu şeker nerede? Hayır ya. Ama ya. Arkadaşlar. Hayır vermeyeceğim. Benim, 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 benim. Aa, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Hayır, şekerimi geri getir. İnanmıyorum arkadaşlar. Sadece 2 tane şekerim kaldı. Çok üzüldüm ya. Ama benim burada Asel'in bilmediği 2 tane daha şekerim var. Alayım hemen bunları da böyle elime. Mavi şey. Aa, orada birisi var. İnanmıyorum. Yine mi Asel? Hayır ya. Geliyor, şekerimi almaya geliyor arkadaşlar. Alma şekerimi ya. Alma şekerimi. Aa, alma. Alma. Sakın alma. Sakın al. <gasps> Yine almaya gelmiş şekerimi. İnanmıyorum. <gasps> Yerdeki sakladığım şekerimi alacak sandım. Aa, bana mı verdin bunu? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ama bunlar benim, artık sana vermeyeceğim. Mavi şeker, mavi şeker neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Evet arkadaşlar, Asel artık şekerlerimi almaya gelmiyor. Evet arkadaşlar, Asel yine geldi. Yine alacak şekerlerimi ya. Alma şekerlerimi bu sefer ya. Alma ya. Yine geldi arkadaşlar, bak. Bakın. Hii, yine geldi. Yine alıyor şekerimi. Aa, kaçtı yine. Neyse arkadaşlar, benim 2 tane daha şekerim var. Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Hii, Asel mi o gelen? Asel mi o gelen? Ben yanlış mı görüyorum? O gelen Asel mi arkadaşlar? Hii, Asel geldi yine. Sen yine mi şekerlerimi almaya geldin? İnanmıyorum. Kaçma, yakalayacağım, şekerlerimi ver. Kaçma. Şekerlerimi yine aldı gidiyor arkadaşlar. Bu şeker de benim olsun artık. Yapacak hiçbir şey yok. Ay arkadaşlar, Asel aldı. Asel inanmıyorum, eline ne oldu?
Şişti.
Nasıl şişti? Nasıl şişti?
Oyuncaklar
<gasps> Bakayım. Anneciğim sen nasıl böyle getirdin elini? İnanmıyorum sana. Çok acıyor mu? Bir şey yapmamız lazım. Nasıl inecek ki o ya? Asel ne yaptın sen bunu ya? Sen ne yaptın bunu ya? Krem sürünce de geçmez anneciğim, buna bakar mısın? Davul gibi olmuş. Krem mi süreceğiz oraya? Krem sürüm bakayım. Ay Asel çok kötü olmuş anneciğim. Sen burada bekle, ben hemen krem getireyim. Otur bekle beni.
İçeride.
Tamam sen otur bekle, ben geliyorum. Ay arkadaşlar. Ay Allah ya, ne yapacağız acaba? Krem de buradaydı. Alalım da sürelim bari. Geliyorum anneciğim, bekle geliyorum. Ay nasıl geçecek bu anneciğim ya? Nasıl geçecek? Allah Allah. Şuna bakar mısınız? Neyse kremimizi açalım şöyle. Birazcık sürelim. Birazcık sürelim. Şöyle aldık. Getir elini, getir getir. Şöyle uf olmuş uf olmuş. Şöyle birazcık sürelim sürelim sürelim. Sür anneciğim elini iyice, sür sür sür. Hay Allah, nasıl inecek o ya? Doktora mı gitsek, ne yapsak Asel Sahra? Ha? Nasıl bilmiyorsun anneciğim? Neyle oynarken o kadar şişirdin elini? Neyle oynuyordun?
Olma.
Tabletine mi sıkıştırdın elini? Öyle şişti mi? Bakayım ya. Allah Allah. Anneciğim o nasıl inecek ya? Çok da kötü duruyor. Ha?